Python serisinde dördüncü dersteyiz. Bugün veri türleriyle alakalı konuşacağız. Öncelikle veri ne demek onu kısaca açıklayalım. Bilgisayarların bir problemi çözebilmek adına algıladığı, işlediği, sonuç ürettiği veya daha sonra kullanabilmek üzere hafızasında sakladığı, depoladığı her şeye veri denir. Bunu anlayabileceğimiz şekilde örneklemek gerekirse internette arama yaparken Google arama kısmına yazdığımız her bir arama bir veridir. En basit örnek bu şekilde. Veriler de kendi içerisinde türlere ayrılmış. Mesela az önceki örneğimizden gidelim. Google arama kısmına harfte, sayıda, sembolde kullanabiliyoruz. Bakın söylerken bile bunları gruplandırdım. Yani sayılar, harfler, semboller gibi günlük hayatta anlayabileceğimiz şekilde gruplandırdım. Programlamada da veriler türlere ayrılıyor. En basit şekilde temel ve karmaşık türü veri türleri olarak ikiye ayrılıyor. Temel veri türleri tam sayılar, ondalıklı sayılar, kompleks sayılar, bool ifadeleri ve yazı türleri. Karmaşık veri türleri listeler, tuple'lar, setler, sözlükler, frozen setler, byte'lar, byte array'ler. Biz şu önümüzdeki birkaç derste olmak üzere temel veri türleriyle ilgileneceğiz. Sayısal veri türleri integer yani tam sayılar. Bizim virgül içermeyen tam sayılarımız. Float ise virgüllü sayılar. Kompleks sayılar ise lisede gördüğümüz matematik bilgisine sahip birinin de bildiği kompleks sayılar. Yalnız e, karmaşık sayılar diyoruz biz o matematikte. Metin türlerini print fonksiyonu dersinde bahsetmiştim. Hani print parantezlerin içine tırnaklarla yazdığımız ifadeler. E, biz bunlar e, biz bunları hiçbir zaman düz yazmıyoruz. Programlamada da bunlar tırnaklar arasında yazılıyor. E, ama hatırlarsanız print fonksiyonu ile çıktı almak istediğimizde tırnaklarla beraber gözükmüyordu konsol ekranımızda. Bool türü doğru ya da yanlış verileri içinde barındıran türdür. Bunu bu konuya gelince çok daha iyi anlayacaksınız. Şu an örnekleyip de kafa karıştırmak istemiyorum. Koleksiyonlar ise temel veri türlerini bitirdiğimizde gireceğimiz kısım. Şimdi biz mesela A değişkeni oluşturduğumuzda karşısına sadece bir değer atayabiliyoruz. E, bildiğiniz üzere. Sayı atarız, yazı atarız. Orası ayrı ama tek bir tane türde değer atayabiliyoruz biz o değişkene. Bu koleksiyon yapılanmalarında ise değişkenler birden fazla veri içlerinde barındırabiliyor. Yani e, integer türden, tam sayı türünden, yazı türünden değerleri aynı değişken içerisine yerleştirebiliyoruz. Bu da aynı şekilde konusuna gelince daha daha rahat anlayabileceğimiz bir kısım. Şu an kafanızı daha fazla karışmak, karıştırmak istemiyorum. Umarım faydalanmışsınızdır. Diğer derste sayısal veri türleriyle veri türlerine giriş yapacağız. Görüşmek üzere.